Gönderiyorlar. Şimdi bu tabii yazarak öğrenilecek bir şey kanji. Ama çocuklar bir yazmıyor ki, bilgisayar kullanıyor. Şöyle bir sistem var. Sen hiraganasını giriyorsun, sana kanjiler çıkarıyor. Seçiyorsun kanjisini, çat diye çıkıyor. E şimdi kullanmıyor, yazmıyor, yazmıyor. Unutuyorlar kanjileri. Şu anda Japonya'da ciddi bir sorun haline gelmeye başlamış.
Aslında o kanjiler de Japonları biraz aptal yapıyor. Laf aramızda.
Bilmiyorum. Çin alfabesi kullanan iki ülke var. Çin ve Japonya. IQ ortalaması en yüksek iki ülke bunlar dünyada.
Hayır, hayır. IQ
<laughs>
Dünyayı yönetiyorlar.
ortalamasıyla ilgili değil. Mesela şöyle
Japonlar elitörte.
105-106 IQ ortalamaları.
bir Japonla şöyle bir konuşma geçti aramızda.
Bence kendimizi biraz fazla görüyoruz.
Şuraya bak, ben ortalama değil.
Sizin hani bir
Japon.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'nda bir geminiz vardı.
Hı hı.
Savaş geminiz.
Evet.
Musashi.
Evet.
Kancisi ne?
<laughs>
Bir tane Musashi var. Bir tek Musashi var.
Ama ya belki Miyamoto falan aklına gelmiştir.
Aptal olsalar niye bizde şeyi yapsınlar?
Yalnız şunu dediklerini biliyorum.
Nükleer santralleri.
Aa, değil mi?
Yani o siz
Yani.
Nükleer santral yapacaklar.
ilkokulda gazete okuyorsunuz diye ben bir Japon'un kızdığını hatırlıyorum yani. Ona ortaokulda, orta sona falan gelince okuyabiliyorlar. Kanji olduğu için gazete bir tane galiba hiragana.
Ya kanji yani herkes de bilmiyor tabii.
Japon olunca bilmek gerekiyor.
Yani bir şeyi belirli bir terimi, belirli bir fikri yahut belirli bir şeyi tartışabilmek için onun kanjisini bilmek zorunda. Onu bilmediği anda
Evet.
şey yapamıyor, tartışamıyor bunu.
Belki görsel olarak hatırlama ayrı bir şey, sessel olarak ayrı hatırlıyor.
Ama o kişinin o bilgiye ya da o kültüre vakıf olmadığını göstermez mi?
Yani neredeyse sıkıştım tuvalet nerede diye sorsanız kancisi ne diyecek?
Kanji.
Evet.
Öyle bir şey içindeler.
İşte bu aslında şey geleneğinin bir parçası yani. Aslında bu da bir distopya yani kanji unutmak, dil unutmak gibi o idiocracy'de mesela hani tamamen aptallaşmış bir Amerika vardır ya.
Hmm. Hmm.
Yani insanlar abuk sabuk şovlar izler. Zaten doğru dürüst konuşamaz, hiçbir şey anlayamaz. Biraz o benim anlattığım kitapta bağlantıda da öyleydi. Yani konuşamıyor doğru dürüst. Biraz dil fikirle ilgili yani diliniz yoksa bazı mefhumları oluşturamıyorsunuz fikir açısından.
Ama şey de var ya.
O da biraz konu kontrol edilebilir hale getiriyor insanları.
Yaz.
O da tabii yönetenlerin işine geliyor.
Ama Beyoncé'yi konuşurken dinlerseniz de zaten konuşamadığını, bir şey söyleyemediğini, sadece şarkı söylediğini şey
Benzer.
E onlar o belki.
yapıyor.
Yakın zamanda bir şey duydum mu, okudum mu bir yerde bir yasak deney diye bir şey var. Yani çocuğu alıyorsunuz 7 yaşına kadar bir yere kapatıyorsunuz. Hiç kimseyle irtibat kurdurmuyorsunuz. Sadece yemek ve içecek bir şeyler veriyorsunuz. Hiç kimse konuşmuyor, hiçbir ses duymuyor, hiçbir konuşma da öğrenmiyor.
Ha, bekliyorsun.
7 yaşından sonra çıkarttığınızda o çocuk hiçbir zaman konuşmayı ve bir dil öğrenemiyor.
Görülüyor. Evet.
Kritik dönem.
Evet.
Ben dil bilimciyim de bu arada.
3 yaşına kadar kritik. 3 Her bir konuma
<laughs> Her şeyi zaten isimlendirebiliyor.
Evet, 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 evet.
Aslında o deney olarak değil de böyle birkaç sapkın ailenin çocuğunu kapattıktan sonra işte bir odaya, işte bunun nedenleri de kendilerince dış dünyadaki kötülüklerle karşılaşmasın diye bunu savunuyorlar.
Ortaya çıktı işte etkilenmesi.
Baskıcı.
Böyle bir iki tane vaka var. Bir tanesinde 3 yaşlarında falan çocuklardan bir tanesi kurtarılıyor. Bir de ablası veya abisi var. O daha büyük. Büyük olan 7-8 yaşından sonra çıkan hiçbir zaman konuşmayı öğrenemiyor.
Bayağı eski bir vaka bu, değil mi?
Herodot'un böyle bir alıntısı var.
Evet, bayağı eski.
Ben size onu söyleyeyim.
Harry Potter değil. Wes Craven'ın People Under the Stairs diye bir filmi var.
Herodot, Herodot, Herodot.
70'lerde olacak kitabı falan da var sonrasında.
O yani
Herodot'unki
Herodot'unki şey bir deney, bir firavunun
deney aynen öyle.
Evet, yasak deney.
yaptığı bir deney.
Ha işte o
Evet.
Evet, Firavunlar zamanında da
şeyde geçen.
İlk dil
Hangi dil
yapılmış.
hangisi deneyi?
Hangi dil konuşacak çocuk?
Evet, bir sağır bir
Beko seçmiyor.
Pardon değil.
çobanla
Beko hatta diyor.
Umberto Eco
Yani doğal
Beko
da vardı.
Ekmek demek.
bir dil var
Ekmek
şey ama yani
mı?
demek.
Evet. Nece
keçilerin orada
Doğal bir şey.
konuşacak?
Öyle mi?
Evet. Hangi dil konuşacak?
Ben ekmek diye hatırlıyorum ama
ekmek demek ama şöyle çıkıyor.
Dil var mı?
bazlama gibi yani.
o şey
Oradaki yerel ekmek yani.
<laughs> Yok, bir sağır ve dilsiz bir çobanla
basit heceler söylüyor tabii.
Hı.
Basit heceler söylüyor ve eski Mısır dilinde de şu anda biliyoruz. Çünkü
eski Mısır dili de değil, başka bir dil.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum
Keldanice'ye yakın bir dil.
Hı hı.
dediğim gibi.
Pardon, Kıptice'ye yakın bir dil
Şimdi
Hı hı.
bugün kullanılan ve orada da ekmek nan demek.
Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Arapçadaki gibi. Basit heceler söylüyor. Hatta sesler söylüyor ve söylediği sesler içinde de şey çıkıyor.
Siz daha iyi biliyorsunuz. Yani konuşma sadece ses değil, vücutta da olan bir şey mesela.
Yani anlaşılır, aa ekmek dedirtiyorlar.
Yani
O şekilde.
O orada kendince bir takım sesler
doğuştan yani
İlk insan
çıkarıyor.
gelen
atalara dönme gibi
Yok yok
dilinde.
dönüş var. İlk insanlar <laughs> gelişimi.
şey mesela yani kelimeyi ya da bir durumu ifade ederken üç harf, üç ses kullanıp vücudunda geri kalanını tamamlamak gibi durumlar da var ya.
Öyle bir film Ben asıl şeyi soracağım. Bu Otoyol 69 var.
Ekmek hikayesinde de o.
Hı hı.
Ek deyip böyle mesela.
Ha, yok, o daha başka bir şey.
69 mu 63 mü?
Orada olan olay da başka bir şey.
66 hatırladım ben de şimdi.
Hangisi?
Çok ilginç bir
Tabii.
Çocuk işte şeye paketle götürmek zorunda.
Bir harita veriyor adam. Ha tamam.
Şehrin adını yanlış yazmışsın diye başlıyor. Aslında kendisi ressam olmak istiyor. Babası şeye götürmek istiyor.
Hı, evet.
O bir distopya mıdır?
Ya o filmi ben
Hangi film?
tam çekildiği sıralarda izlemiştim. Fantastik Yol filmi gibi hatırlıyorum ben. Yani bir
Öyle öyle gidiyor da yani mesela
Interstate 69 olabilir.
Interstate 69, evet.
Hmm.
Bir de onun eşlikçisi olan Motorama diye bir film vardır.
Hı hı.
O da çok <laughs> ilginç bir filmdir. Bir çocuk Motorama'yı tamamlayıp büyük ödül almak için benzin istasyonlarından her benzin aldığınızda bir harf kazıyorsunuz, çıkıyor içinden. Motorama yazdığında gidip şey alıyorsunuz. Çocuk küçücük de bir çocuk, 10 yaşında falan bir çocuk Mustang kaçırıyor evde. <laughs> Çıkıyor yollara. O da öyle bir filmdi. Yani şey, onlar böyle mitik, biraz böyle sürreal bir Amerika çizen.
Çünkü orada mesela Morlav diye bir şey var, kasaba var.
Hı hı.
Orada işte hukuku dolayısıyla bozulmuş bir şey var.
Evet. Evet. Ama bilim yani böyle Evet, olabilir.
İşte Bilim kurguya da girmiyor. Bilim kurguya da girmiyor.
O biraz alternatif gerçeklik öyküsü gibi
Şey vardı ya.
Öyle başlıyor, evet.
yani. Mesela distopyaların türünden biri de alternatif gerçeklik öyküleri. Yani işte Philip K.
Şey vardı.
Dick'in Yüksek Şato'daki Adam.
Repo Man acı 83 yapımı o Estevez'in oynadığı versiyonu galiba. Repo Man de öyle. O bayağı bir büyülüyor daha doğrusu. Karanlık gerçeklik üzerine gidiyor. İnsan ruhları toplama falan hikaye.
Ama işte olmayan mekanlar falan koymaya başladığında artık o senin bildiğin yer olmaktan çıkıyor.
Tamamen ama hmm,
Yüksek Şato'daki Adam bu arada hakikaten türün iyi bir örneğidir. Basit bir tersine dönüm yapıyor. İşte mihver güçleri kazanmış İkinci Dünya Savaşı'nı. Yani Japonya ile Almanya kazanmış. Almanya bayağı bir Avrupa'yı ve Afrika'yı galiba almış. Japonya'da Amerika'yı. Kahramanımız da o Japonların egemenliği altındaki şeyde Amerika'da yaşıyor. Bu arada işte Japonlar oranın elit sınıfı gibiler yani. Bu arada da bir tane yazar var. Gizliden gizliye bir kitap yazıyor. Alternatif tarih kitabı. O kitapta da Amerika kazanmış <laughs> savaşı.
Oo. Süpermiş.
çok eğlenceli.
Philip K. Dick'in ödüllü Hugo ve hatta Nebula ödülü de var galiba.
Evet, her ikisini de aldı onun.
Ödüllü bir romandır. Bir ara şey haber yapıldı.
Türkçe'ye çevrildi.
Dizisi yapılacak diye. I Ching'le yazdığı söyleniyor. Onun Çin kitabıyla yani. Bu hani bir tür nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum kitabı ama zaten karakter de Türk.
Hı.
Alternatif.
Şimdi bir de Amerikalı bir misafirimiz var. O da diyor ki ben sıkıldım biraz da İngilizce söyleşiye devam edelim diyor.
Ha, değil mi?
Yani orada bir misafirimiz var.
Nerede?
Merhaba.
Merhaba.
Hello. Thank you.
Evet.
Tabii tabii zaten.
Sigara molası.
Süper. Birazcık onu anlatırsanız ne konuştuğumuzu çok sevinirim.
Tabii ki canım.
Biraz İngilizce hakkında bilgi verirseniz. Türkiye'ye yeni geldi, Türkçe öğrenmek için.